WhatsApp göründüğü kadar masum değil.
Teknolojik çalışmalar bize farklı yönlerden iletişim sağlamamıza fayda sağlıyor. Bunlardan birisi de WhatsApp'tır.
Son zamanlarda hayatımızın bir parçası haline gelen WhatsApp, kişisel verilerimizi başka uygulamalara sızdırıyor mu?
En son çıkan ve gördüğümüz haberlerde online olarak WhatsApp'ta aktif olduğumuz görülebiliyor ve bunun diğer uygulamalarla paylaşılabildiği, WhatsApp kullanıcılarının ne kadar online olduğu, telefonda yüklü diğer uygulamalarla da paylaşılabilecek şekilde izin verildiğini fark edildi.
Peki bu durum karşısında ne yapılmalı?
Bu online iletişim yöntemlerinde artık bizim daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bu soruyla sürekli karşılaşıyoruz. Biz ne yapabiliriz? Telefon elimizde ve birçok uygulama var içerisinde.
Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan siber güvenlik danışmanı Kurtuluş Karasu, WhatsApp'a karşı alınması gereken önlemleri Aksu Haber'e anlattı.
Birinci olarak kimlik fotokopimizi WhatsApp üzerinden paylaşmayabiliriz. Kişisel olarak kendimize özel olarak düşündüğümüz bilgilerimiz varsa bunları WhatsApp üzerinden paylaşmayabiliriz. Bunların dışında kişisel veriler korunması kanunu kapsamında belirtilen özel nitelikli kişisel verilerimiz birinci sırada olmak üzere bu kişisel verilerimizi yine WhatsApp üzerinden paylaşmayabiliriz. Yani bizim bu tür uygulamaları sadece ihtiyaç dahilinde kullanmalıyız. Her bize kolaylık sağladı diye bütün iletişim yöntemimizi WhatsApp üzerinde vermememiz gerekiyor. Bu kişisel verilerimiz bu şekilde paylaşılıp birilerinin eline geçtiğinde, örnek veriyorum bir kimlik fotokopisi eline geçtiğinde bu kimlik fotokopisi üzerinden kendi adına kimlik çıkarabiliyor kişi. İllegal sitelerde, iddia sitelerinde sizin adınıza hesaplar açıp işlem yapılabiliyor. Yani aklınıza gelebilecek her türlü işlem artık sizin adınıza yapılıp az günün sonunda bir sorun çıktığında emniyet sizin kapınızı çalacaktır. Çünkü kimlik sizin kimliğiniz. Bunlara dikkat edilmesi bizim yapabileceğimiz en iyi işlerden birisidir ve bilgiler, kişisel veriler sizindir ve bu bilgileri paylaşıp paylaşmamak sizlerin elinde.